Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wi-Fi sorunu olan bazı bilgisayarlar var. Bu Wi-Fi sorunundan kastım ne? Misal bilgisayarı pilden pil durumuna getirdiğimiz zaman sınırlı bağlantı sorunu yaşıyoruz Wi-Fi'da. Veya bilgisayar oturum kapatıp açıldığı zaman aynı şekilde sınırlı sorun oluyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu göstereceğim. İlk olarak şu şekilde buradan bağdaştırıcılarımıza girip özellikler diyoruz. Sürücüye tıklıyoruz. Buradan sürücü güncelleştir. Uyumlu donanımları göster diyoruz. Uyumlu donanımları gösterdeki tiki kaldırıyoruz. Pardon. Buradan deneme yanılma yöntemiyle yapacağız. Yalnız usturuplu atın. Driver'ı sıkın, yani çok fazla sıkıntı olursa bilgisayar kilitleniyor. Ben şunu seçeceğim. Evet, artık sorunumuz kalmadı. Beni izlediğiniz için teşekkürler.